İnnellezî faraza aleykel Kur'an, herhalde sana o Kur'an'ı farz kılan leradduke ile mead, seni muhakkak bir meada kadar geri getirecektir.
Suat Hoca ne demiş? Farada aleykel Kur'an.
Kur'an'ı sana indirip onu okumanı, tebliğ etmeni ve muhtevasına göre hareket etmeni farz kılan.
Bu da daha doğrusu yani Kur'an bir sorumluluk belirleyicisi, sorumluluk unsurlarını ihtiva eden bir şey olarak sana indiren, farz kılan demektir. O mesaj öyle sürpriz ona geldiği gibi aynı zamanda malum bu hicret esnasında deniyor. Mekke ile Medine arasında nazil olduğu söyleniyor surenin. Bazıları başı bazıları sonu diyorlar Mekke Medine arası. Fakat bu son ayetler Cuhfe'de zannediyorum nazil oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle hicran dolu, hasret dolu gözlerle Mekke'ye baktığı esnada geriye dönüp çıkarmasalardı çıkmazdım. Bir sürpriz olarak diyor zaten, hani beklemiyordun diyecek kendisi. Sen beklentin yoktu, vahiy ile serfiraz kıldın, böyle Cibril geldi sana. Bu Kur'an'ı sana işte böyle bu türlü sürpriz şeylerle indiren Allah, sen onunla sorumlu kılan Allah Celle Celaluhu seni bir kere daha gerisin geriye döndürecektir. Madi Usta Efendimiz için sallallahu aleyhi ve sellem arzın göbeği olan Kabe'de Kabe ile tevem yaratılmış olması açısından orası çok önemli. Ve Kabe ile irtibatı Efendimiz gibi kimse duyamaz yani. Aynı meşimende neşet etmişler. Bu açıdan da yani onun Dâussılası böyle binlerin, yüz binlerin Dâussılası gibidir. Mekke'den ayrılıp gitme mevzu ama aynı zamanda onun emre itaatteki inceliği anlaması o da ayrı bir mesele. Ondan kopup gitmesi böyle. Seni oraya döndürecektir bir Kabe'ye. Fakat insanın esas meadı Allah'tır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yani bir yönüyle Kabe'ye dönme işaretlendiği gibi orada aynı zamanda Allah'a döndürüleceği meselesine de vurgu yapılıyor orada. Hakiki maat Allah'tır. İzafi maat Kabe'dir. Vatanından küsmüş gitmiş, yani olsa da olur olmasa da olur mülazası yine belki sevap kazandırır o insana da. Fakat çok ciddi Dâussıla hissi olan bir insanın yurdunu yuvasını mefküresi adına, gaye-i hayali adına terk etmesi kadar ilkeddi tüktesebül mali fehvasınca meşakkat, acı, ızdırap ne kadar çoksa sevap o kadar çoktur. Bana yazılıp gönderilen levhada leradüke ilamat, bu iki tane şey harflerde hatta kullandığı şeyle böyle çomak gibi geriyi gösteriyor. O hatta dikkat etmiş miydiniz? Evet, benim odamda kütüphanenin üzerine asılı levhada, yani haddat o espriyi düşünerek mi yaptı da fakat çok önemli bir şeydi.
Orada. Yine geriye dönüşü gösteriyor.
Evet hocam. Çok enteresan bir
Evet, öyle ok gibi olmaz da o bir yerin herhalde bu, bu şeyin Z'nin sonrasına bir Y gibi yapılır yani.
Y gibi koymuş.
Sanat adına, tecridi sanat adına. Bizimkiler çok oynamışlar yani, o hatlarla oynamış. Bütün bedi zevklerini işlemişler onlara yani. Böyle sıradan bir yazı yazma değil.
وَمَا كُنْتَ تَرْجُ اَنْ يُلْقَى اِلَيْكَ الْكِتَابِ. Hem sana kitap indirileceğini ümit eder değil idin. İlla rahmeten min rabbik.
Bu da beklentin değildi yani, senin beklentin de değildi. Burada da beklenmedik çok sürprizler Allah lütfeder. Seni Kabe'ye döndürür. Daha nerelerde dolaştırır demek yani. Hep sürpriz yapıyor sana. Sürekli sürpriz kelimesi Frenkçe. Gerçi hani beklenmedik bir şey. Hep acizane arz ediyorum ya, yani Kur'an-ı Kerim'e bütüncül bir nazarla mahruti bakmak lazım. Baştan sona kadar. Öyle bakanlar Hazreti Gazali gibi kimseler, efendim İmam Rabbani gibi kimseler bir manada. Böyle bütünü birden görünce esasen hepsi birden nazil olmuş, birbiriyle ne kadar münasebeti var filan. Bu münasebetleri de görüyorlar. Tabi bu sağlam bir donanıma vabeste yani. Bu esbab-ı nüzulü bilme, bu hadiseler hangi kim münasebetiyle nazil olmuştu onu bilme, onların bütününü birden görme. Nerede ne var böyle kare kare hepsini burada müşahede etme, duyma. Doğru anlama biraz ona vabestedir. Yoksa bugün şu ayetten bir şeyler anlatalım filan, onlar dağıtmış olurlar yani Kur'an'ı. Dedikleri şey doğrudur ama fakat öyle bütüncül bir nazara sahip olmadıklarından dolayı meseleyi mahiyetü nefsül emriyesine uygun aksettirmiş olamazlar. Milletimizin dili bilmemesi ve bir de Kur'an'la iştigalin azalması. Tabi dili bilmeyince okusalar bile mutlaka sevap kazanırlar yani. Ayrı ayrı bir meseledir. Fakat Murad-ı Sübhani'yi bilme esas. Kur'an'la bize anlatılanı doğru anlama, doğru kavrama. Bu o mahruti bakışa bağlı biraz. Zaman konuşuyor. Zamanı susturamazsınız. Zamanın o konuşmalarını kendi mülahazaları içinde değerlendirecek âli heyetler denmesi gerekli olan şeyi diyecekler.
Bir gün şimdi olduğu gibi yirmi otuz tefsir değil de elli altmış tefsir ele alınacak. Pekala günümüz denecek filan. Günümüzdeki şartlar denecek, konjonktür denecek. Ayetlerin açık yerlerinden müsaade, vize alınarak, ayetlerden vize alınarak o mevzuda denmesi gerekli olan şey denecek. Keyfe ma yaşa, tevile, tefsire gidilmeden esas her şeyi yine o muhkemata bağlayarak bizim bir şey anlatmamız değil de esas anlatılan şeyin doğru anlatılması, doğru intikal ettirilmesi istikametinde samimi yürekten bir gayret, bir cehd ortaya konacak. Bu Kur'an'ı bize gönderen Allah Celle Celaluhu aynı zamanda bizim ruhlarımız onun bir atı olursa yine oraya Cenab-ı Hakk'ın teveccüh ölçüsünde meseleyi aydınlık içinde duymuş ve görmüş oluruz demenin yanı başında aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'e bakarken bazen değişik münasebetlerle arz etmişimdir. Bazen ayet-i beyinat arasındaki münasebet ve sonra sizin ruhunuza her şeye rağmen yani o zaman aralığından bir şey fısıldaması karşısında meseleyi o kadar yerinde, o kadar mütabık görürsünüz ki böyle Allah Allah bana konuşuyor dersiniz. Bunu külah atma demişimdir defaatla, külahın atasın geliyor bazen. Fakat bazen o ölçüde işte bu bir yönüyle o kalp saffetiyle duyma belki. Bir nebze duyma, benimki duyma demek değildir. Fakat bir de bazı yerlerde tıkanmalar olur. O meseledeki temel yani ister nüzul esprisini tamamen, ister oradaki inceliği, ister altıyla üstüyle siyakı sibakıyla mütabakatı açısından baktığınızda şu meseleyi yakalayamayabilirsiniz esasen. İşte orada da nefsi levme dönerek benim, bu benim darlığıma çarptı. Benim bu mevzudaki idraksizliğime çarptı demek. Kalp saffetinin bir diğer yanı da budur. Bunu temelde olduğu gibi mahiyetü nefsül emriyesiyle kabul edip tebcil ve takdire tabi tutmanın yanı başında, fakat bana şimdi buğulu gibi göründü. Onu da bir kalp saffetiyle karşılama. Bir tarafta alkışla coşarken, kendini yere atarken belki orada başını yere koyup böyle ikinci secdeyi unuturken, bir diğer taraftan da orada acaba bu bana niye kapandı ki yani filan mülahazasını yaşama. Bence kalp saffetine bir de öyle bakmak lazım.